Kaan, nereye geldik biz oğlum?
Atlara geldi.
Atlara mı? Hadi göster bakalım atları arkadaşlara. Hadi bakalım. Göster, nerede varmış atlar?
Orada mı?
Orada mı? Hadi yürüyelim bakalım.
Hadi yürüyelim.
Hadi yürü. Evet. Aa, bak burada at varmış. Gel bakalım. Bak kocaman var. Göster bakalım nerede atlar Kaan? Geldik. Evet. Atlarımız burada. Hadi yaklaşalım mı birazcık? Gel. Gel. Gel, korkma, gel.
Anne havuç veremeyiz. Havuç vardı ya bizde.
Verelim mi ya havuçlar aslında?
Ben buna bineceğim.
Elini uzatma, elini uzatma Ayşenaz.
Kaan.
Olmaz.
Evet. Bak bakalım katlara.
Şu mavi olana bin, tamam mı?
Çok güzelmiş.
Ben ne?
Kaan bak kocaman ata bak oğlum. Gel. Gel gel gel.
Anne bence o sinirli şu anda.
Gel.
O böyle ses çıkarttı.
Bakar mısın?
Tam korkutu.
Sinirliymiş bu at. Korkma Kaan. Geç yanına. <laughs> Gitmeyecek misin?
Ben anne Tam o, bu senin korku.
Çok güzel.
Soya. Ben
Gel gel gel. Gel gel gel. Bak. Bak böyle seveceksin onu oğlum. Evet.
Hadi anne ata binmek istiyorum artık ya.
Korkma. Korkma. Bak.
<laughs> Ata bineceğim.
Çok güzel. Evet. Evet. Elle bakalım onu oğlum. Okşa. Aferin. Bir daha okşa bakalım. <laughs> Bir daha yap bakalım. Çok güzel. Gel birlikte yapalım. Çok güzel. Evet. Biz şimdi sana havuç vereceğiz değil mi oğlum? Yavaş.
Çamura değiştirdi.
Evet.
Havuçtayken dikkat et ama parmaklar gidiyor bazen. Ha, geliyor. Bak ponilerin babası geldi.
Kaan bak ponilerin babası geldi.
Bak nasıl geldi, nasıl bu?
Gel bakalım.
Yemiş.
Kaan. Ver bakalım sen de. Uzat.
Aha.
Ha, diğerleri de geliyorlar bak.
Ya ben de, ben de, beni bekleyin. Çok havuç bırak. Ya bana da havuç bırakın.
Elini çek.
Çek elini bırak. Aa, yedi. Dur bir daha verelim. Sırası. Al bakalım bunu versen. Oy bu çok kalınmış abi.
Ya bunu.
Kaan ne yapıyorsun sen şimdi?
Hava çığırıyor.
Havuç mu veriyorsun? Çok güzelmiş.
Yemiyor.
Yer yer yer. Uzat bir tane daha. Ha bak yiyecek.
Normalde hadi çok vakit geçirdim gelişini yaptım.
Fazla teşekkür ederiz ya.
Kaan. Hadi arkadaşlarına göster bakalım kuzuları. Nerede kuzular?
Burada.
Oy buradaymış. Hadi yakınlaşalım kuzulara, gel. Gel bakalım. Hadi koş bakalım kuzulara. Koş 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 koş, yakala. Yakala, sev onları. Bak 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 nasıl yemek yiyorlar, gördün mü?
Evet.
Ne yapıyorlar kuzular? <laughs> Ay kaçıyorlar.
Yok.
Gelin buraya. Hadi yavaş yavaş yaklaşacaksın. Yavaş yavaş çağır onları. Çağır onları, gel gel de.
Gel gel.
Kuzu geldi.
Kuzu gel.
Kuzucuk geldi.
Kuzu çok gel.
Ne oldu? Ne yaptı kuzu?
Ya yine kaçıyor ya.
Bak orada küçük kuzu var. Gel bakalım. Belki kaçmaz. Gel küçük kuzuyu çağıralım. Geldi. Seveceğim seni de.
Sıvıcı. Ya anne de kaçıyor.
Onlar da mı kaçıyorlar? Ne yapalım peki? Ha? Hadi gel bakalım.
Anne de çevireyim.
Bak çok güzel. Dikkat et, burada dikenler var. Aa,
Ya bu da kaçıyor.
o da mı kaçıyor? Korkuyor. Söyle ona ben sana bir şey yapmayacağım de. Ben seni seveceğim de.
Ben size bir şey yapacağım.
Evet.
Seveceğim.
Seveceğiz biz sizi kuzucuklar.
Ya.
<laughs> Koş yakala o zaman. Koş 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 koş. <laughs> Koş yakala, oraya koş. Hadi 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 hadi. Koş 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 yakala. <laughs> <laughs> Kaçırdın bütün kuzuları. Ha? <laughs> Ne yaptın kuzulara?
Ne eve gidiyor?
Eve gittiler. Gel bakalım evlerine. Gel. Koş evlerine bakalım. <laughs> Hepsini eve kovdu. Değil mi Kaan? Koş bakalım, bakalım evlerine. Oo, orada bir sürü varmış. Bak hepsini evlerine kovmuşsun. Baksana. Bak nasıl bakıyorlar. Korkmuşlar. Gel bakalım içeri gel. Oy. <laughs> Oy. <laughs> Korkuyorlar bak. Ne oldu? Sen de mi korktun? Ee, <laughs> korktun mu oğlum? Gel bakayım. Bakayım. Oo, bir sürü kuzu varmış. Ne? Ne?